Aleykümselam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam. Teknik aksak aksak aksat söyleyemiyorum lan. Her neyse. Ne oldu yayına? Yayın biraz dondu arkadaşlar. Hallettik. yirmi beş K yapalım, yayını başlatıyorum. Hadi. Let's go. Ses niye gelmiyor şu an? Ses açık hepsinde ama. Tamam, şimdi oldu. Tamam, şimdi oldu. yirmi beş like geldi mi arkadaşlar? Abi senin internetin çok kasıyor. Emin misin? Evet. Semih Arda, Brawl Stars, Drost, Kerem Aras, e, Mega Oyuncu, Suat, Horoz'dan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Şu an sekiz like'tayız. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Penny maçını sonra yaparız. Sonra yaparız Penny maçını. Brawl Stars arkadaşlar.
Bir Brawl Stars yapalım. Brawl Stars'a başlayalım. Arada donuyor mu yayın? Donmasının sebebi herhalde şey arkadaşlar. Çözünürlüğü yüksek yaptım. Ondan olabilir. Brawl Stars oynuyoruz. Discord'a gelin hemen. Sesliye gelin hemen arkadaşlar. Brawl Stars sesliye. Hadi yirmi beş like yapın da. yirmi beş like yapın. Yap. Bekliyorum. Bekliyorum gençler, haydi. Abi Discord'dan konuşmaya giremeyeceğim, kızıyor. Tamam, sıkıntı yok. Çılgın Kral, teşekkür ederim, eyvallah.
Abi geliyor mu?
Ses geliyor. Eren Menteş.
Abi,
Among Us var mı? Var var. Eren var. Var. Discord'a gelin, var. Egemen hoş geldin. Egemen hoş geldin.
abi ben bir tane mini game hazırladım da dün dedim zaten kabul etmiştin. Onu oynayabilir miyiz iki maç sonra?
Oynarız. Oynarız. No problem. Onu da oynarız.
Tamam abi.
O da kur Brawl Stars'tan diyorlar.
Benim
Hemen bir dakika kuralım arkadaşlar.
ay ben hemen şunu düzenle. Tamam.
Sen niye uyumadın oğlum? Bugün yanımda oğlum var. Muhammed Alim Özalp. O da yayına katılacak arkadaşlar. Konuşmak ister misin? Bizi mi izleyeceksin? Tamam, sen bizi izle o zaman.
İstek gönderdim abi. <clears throat> Abi istersen şimdi de oynayak.
Görüşürüz Egemen, kendine iyi bak. Abi Discord'da logo odasına bakar mısın? Bakacağım Eren, tamam. Hepimiz biliyorsun, tamam e, Egemen. Görüşürüz. Oyuna geldin ama. Ben çok yaptım. D C logo odasına bakar mısın abi? Tamam bakarız. Abi yazıyı kapatamam. Like gelene kadar yazı kalacak. Şu an like kaç? Like sayımız kaç arkadaşlar? on sekiz arkadaşlar. yirmi beş daha olmadık. yirmi beş olalım, kapatırız. yirmi beş olana kadar o yazı duracak. Hadi bakalım. Arka planda e, te- televizyon sesi mi geliyor arkadaşlar?
Abi bu arada yeni güncelleme geliyor, haberiniz olsun.
Aynen aynen yenge.
Bu arada her gün her gün Brawl Stars'ta dükkanda ödüller gelecek. Bildirmek istedim yani.
Brawl Talk mı gelecek?
Evet, Brawl Talk.
Ne zaman?
Abi bu arada hani ben sohbete, Discord sohbetine bir uyarı gösterdim de
Abi ciddi misin ya?
Oğuz neredesin ya?
onu
Yayınlara gelmiyorsun.
Yayınlara gelmiyor mu abi?
abi
Açtım gelmedin az önce. Neredeydin?
Yo ben yayın, ilk ben geldim zaten.
Şey e, ne diyecektim ben?
ben ikinciydim.
Şey attım ya, kimler oylamaya katıldı?
Ben ben kesinlikle gelirim.
Çılgın çocuk sen misin? Çılgın çocuk muydu? Bir oylama yaptım ama
Hadi ya.
Abi mega atıyorum.
oylama yaptım ama kimse katılmadı.
Abi altı yazdı. altı yazdı abi.
Altı mı yazdı?
Evet. Ne çıkar?
Ne çıktı?
Açayım mı?
Aç.
Aç.
Ya of ya. Yıldız gücü çıktı.
Ne oldu?
Yıldız gücü.
Hadi canım.
Kaç kupadasın?
dokuz bine gireceğim herhalde. on bine gireceğim, on bine.
Logoya bakacağım arkadaşlar. Bakacağım bakacağım. Birazdan bakacağım.
Abi, abi.
Efendim efendim.
Daha demin Discord sohbetine bir uyarı yazdım da.
Ben çok yaptım. Hı hı.
O reklam diye sayılmıyor değil mi? Bir de okudunuz inşallah.
Bilmiyorum, bakmadım daha.
Önemli.
Dur ben bir bakayım.
Ama abi oku hemen. Çok önemli he. Vurma abi. Ben seni koruyacağım. Samet Tunç. Ay abi özür dilerim. Yemin ederim bilgisayar var ya öyle kasıyor.
Beni öldürdünüz bak.
Kendim kendim bile hatta kendim bile ki kontrol edemiyorum.
Yayın doyu yayın donuyorsa hemen ayarlarını değiştirelim ya.
Neyse bir şey olmaz.
Arka merak etme.
Yok yok donmuyor.
Donuyor.
Yok yok abi donmuyor. Tertemiz.
Donuyorsa değiştirelim.
Yok yok abi donmuyor.
Gençler yayın donuyor mu?
<laughs>
Abi biraz donma geliyor.
Çok mu az mı?
Arada bir geliyor.
Yani.